Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle de değişik bir videoda ile video ile karşınızdayım. Ee, gördüğünüz gibi Ninja Kaplumbağalar hoş, güzel. Fakat bunun serisini yapamıyorum. Ee, bunun nedeni aşağıda gözüken şu şey var ya. İşte o. O beni öldürdü. Hop şöyle ee, bu videoda şöyle yapacağız. Ne yapacağız? Eee Görmedi. Lan ne dalıyorsunuz ya? Ee, kaplumbağaların e, güçlerini e, göstereceğim size. E, içinizde eminim ki yani o yirmi bir görüntülenmenin içinden e, Ninja Kaplumbağa hayranları olan büyük ihtimal çok fazladır. Çünkü ben de çok seviyorum. Allahu Ekber. Ee, genel olarak böyle e, donatör olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Kılıç e, güzel. Böyle e, adamları biz çoğunlukla dalalım. Böyle e, bir atlayışı var. Tekmesi var. O güzel bir geri tekmesi var. Ve ayağa kalkarak e, yine müthiş bir tekmesi var. Uçan tekmesi var. Gördüğünüz gibi şimdi. Nereye gidiyoruz? Buraya mı gidiyoruz? Tamam. Bakalım, hala devam ediyoruz. E, hepsini şey yapacağım, göstereceğim. Fakat birazcık oynayalım ki. O güzel vurduk yalnız. Yani hangisi benim derseniz, ee, maviyim ben. Şu mavi kafalı şey var ya. Biraz tekme çalışalım. Oo, güzel bir tekme attık yalnız. Şöyle güzel tekmesi var. Boşluk tuşuna basınca e, sırtını atlayıp güzel bir şöyle pat diye vuruyor. Fakat biz yapamadık. Level atladık bu arada. Leonardo'ymuş, evet. Doğru bildim. E, atlayalım, evet. E, sıradaki ne geçmeden önce birazcık daha oynayacağım. Çünkü dövülecek bir sürü adam var. Serisini yapacaktım maalesef. E, aşağıda. Oh, pizza alırım bir daha. Tamam. New patch is like that. E, bu arada tıklamamı da duyabilirsiniz. E, adamlara kapışırken. Evet. Şimdi iki numaraya geçelim. iki numara Rafael. Bunda güzel bir sopası var. Ve e, sopasıyla koşarken güzel bir vuruş yapıyor. Oo, evet. Biraz da tekmesini görelim. E, tekmeleri galiba aynı. Bak bak bak. Böyle e, sopayla vuruşu var.
O evet, sopayı yere tutarak şey vuruyor. Ayaklarıyla vuruyor. Bu da sopayla kullanmasının güzel bir özelliği. La bak. Evet. Hop. Biraz da bununla oynayalım. Böyle e, bu sefer de mor kafalı Don Donatello'ymuş. Donatello e, bak. O bak, evet. Bu harekette e, filmdeki e, güzel şeylerden biri. Filmde de var yani bu hareketler. Oha. E, maalesef ki serisini çekemiyorum. What the fuck. Şu adamları dövdükten sonra yeni şeye geçeceğiz. Hatta şimdi geçelim. Michelangelo. Evet. Bunun da böyle e, Çinlileri şeyleri var ya. Onlardan var. Şöyle bir ayakla vuruşu var koşarken. Güzel yani. Oo evet. Tutunabiliyor her yere. Genel özellikleriyle e, elindeki silahlarla vuruyorlar. Jitter'ımı da basarım. Yoluma da bakarım. Bitti herhalde. Birazcık uzun olsun ya. Dediğim gibi serisi olmuyor. Size e, ekranın solunda gördüğünüz gibi böyle bir şey indiriliyor. İşte diyor bunu sistemi kapatmayın diyor. Kendisi kaydolacaktır diyor. Bir buçuk saat bekledim. Olmadı abi. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Evet, şuraya biraz gideceğiz. Bu arada e, üçüncü karakterimiz bu. Abi danslara bak ya. Michelangelo. Tamam, dans etme artık, yeter. Nereye gidiyoruz paşa? Buraya. Güzel. Uzatmadan biz adamlarla kapışmaya devam edelim. Aşağıdakileri umursamayacağım. Çünkü abi e, oyunu C D'siyle yükledim. Bir şeyler indiriyor fakat yani sorun bu. Kasmalar giriyor nedense. Oyunla ilgili bir problem. E, şu anda kalite en düşükte fakat kasıyor. E, güzel bir atlama animasyonları var. Onları da göstereyim böyle. Güzel bir şey yani. Hop. Buradan mı? Aynen. Cam kırılmadı yalnız. Ne ayak abi? Buradan nereye?
Kesin buradan. Aynen. Bu çatıda kasma giriyor. Adam mı geldi? Yol ışınlandılar. Vay anasını. Nereden gidiyoruz abi? Buradan mı? Hayır. Not Gereka o. Tarikampo. Buradan atlayacağız. Evet. Çık şuradan bebeğim. Bebek. Güzel bebek. Birazdan adamlar çıkacak zaten. Ben buraları oynamıştım biraz. Uh, gördünüz abi, atlayışlar güzel. Böyle bir oyun incelemesi gibi bir şey olsun bu. Şimdi dayılar çıkacak. Evet. Çılgın kasap. Adamlarla dövüşelim. Ee, sıradaki karakter. Ya bununla birazcık oynayalım ya. Tekmesi falan göstereyim. Döner tekme atıyor. Hop. Biraz daha şu. Adını bilmiyorum ya. Şimdi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Onunla vuruyor yani turuncu adamımız. Güzel geçirdik yalnız. Ee, en son karakterimiz. Bu değil lan. Hangisi? Lan oğlum. Lan öleceğiz ha. Şu küçük bıçaklarıyla e, tam bir otoban faresi olan, otoban kaplumbağası fare, pardon. Böyle e, güzel bir arkadaş. Kendisini beğeniyorum yani. Severek izliyorum Almanya'dan. <laughs> Bu hareketleri biraz kötü yani. Bıçak gibi bir şey var elinde. Böyle biraz hop ooo. Abi gördünüz mü? Güzel geçirdim yalnız. Hop hop hop. Ho güzel. Bunun tekmeleri çok güçlü. Eli güzel geçirdi yalnız koşarken. Hop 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 hop. Counter yapalım mı? Counter yaptım, gördünüz mü? Bak bak bak. Tuttum. Hop. W W E. Bak bak bak. Counter. Counter'larına bakalım biraz. Aynen. Counter bakıyoruz. İkinci karakterimize bakalım. Bunun counter'ı ne? Tekme atıyor. Hmm. Bakalım bakalım.
Birincisine. Of, güzel. Evet. Yani arkadaşlar genel özelliklerle böyle e, oyunun karakterleriyle. Güzel bir oyun serisini çekmek isterdim fakat hikayesi de güzel yani bunun. Abi kaydolmuyor yani, bir süre beklemen lazım. O da herhalde bir on saat beklemen lazım. Jitter'ı basayım abi. Fandan duyabiliyorsanız iyi. Kanalında böyle bir jeneriği olsun fan yani. Ee, arkadaşlar bu videoda bu kadarlıktı. Ee, Ninja Kaplumbağalarla hop çakın bakayım. Hop hop. Şşş. Sonradan oynuyor. Gerizekalı. O bitch. Burnunu karıştırıyor lan. Ha, zeki olan bu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Papam.
I feel like I fought all my life for this. This one part, this one third I've always missed. No, just don't let it go. I started the fight, but now I'm losing. So will I fall again? I'm scared of heights, yet it was me who ran.